Karamandan.com.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli arkadaşlarım, hemen Fikret Bey'i de unutmayalım. Fikret Bey'in de Karaman'a herhalde ciddi katkıları olduğunu sanıyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, partili arkadaşlarım. Şimdi burada birbirimize söyleyeceğimiz çok şey olduğunu biliyorum. Zamanımız kısa, onu değerlendirmeye çalışacağım ama sizin sorarak olayları daha açık biçimde, olayların açık biçimde ortaya konmasını sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Öncelikle ben de Sayın Başkanımızın söylediği gibi partim adına, şahsım adına maalesef teessüf edilecek bir hadise sonunda ölen 97 yurttaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı, ağır olan arkadaşlarımız var. Yaralı sayısı çok fazla. Onlara da çok acil şifalar diliyorum. Türk milletinin başı sağ olsun. Hepimiz metanet içinde olmak zorundayız. Sabır göstermek zorundayız. Bağırmadan, çağırmadan, gözyaşlarımızı içimize akıtarak ağıtlarımızı sessizce ifade etmek zorundayız. Değerli arkadaşlarım, bu acı kolay çıkmaz. Türkiye çok acılar yaşadı. Yaşamaya da devam ediyor. Anadolu'nun kaderidir. Anadolu ne kadar güzelse, Anadolu ne kadar insanı severse, Anadolu ne kadar Anadolu'ysa o kadar da acısı vardır. Tarih bunu böyle diyor. Şimdi bu toprakları yönetebilmek için bu toprakları çok iyi tanımak gerekir. İnsanlarımızı çok iyi tanımak gerekir. O konuya birazdan gireceğim ama bu sızı kolay dinmez. Bir parça dindirilebilmesinin tek yolu bunun faillerinin ve sorumlularının adil yargı önünde yargılanması ve fiilinin karşılığını görmesidir. Şimdi <coughs> Bu konuda söylenecek çok şey var. İlk tepkiyi de Karaman İl Örgütü ve şahsım vermiştir. Bu konuda bütün Türk milletine başsağlığı dileklerimizi ilettik. Özgeçmişimiz konusunda arkadaşımız söyledi. Ben onun ayrıntısını sizlere şey olarak geçilecek mail olarak. Ben Karaman ilinin Ermenek ilçesinin Mençek köyünde doğmuş bir arkadaşınızım. Tahsil hayatımız ve benzeri bu zamana kadar olan şeyler biraz önce Sayın Başkanımın da bahsettiği zamanınızı almamak için zaten yazdık. Saim Sezen o yazdığımız insandır. Ama önce karşınızda bulunan insandır. Sizin onu dikkatle gözleyeceğiniz konusunda, bir değerlendirme yapacağınız konusunda kuşkum yok. Değerli arkadaşlarım, bir siyasetçi siyasete başlarken mal varlığını halkın önüne sermelidir. Biz bunu 1991 yılında da yaptık. 1999 yılında da yaptık. Dernek başkanı olduğumuzda da yaptık. Mülki idarede kamu görevlisi olurken de yaptık. İlk verdiğimiz beyandan bu zamana kadarki bütün değişim oralarda var. Şimdi sizin huzurunuzda yine açıklamak durumundayım. Seçildiğimiz takdirde ondan sonrasını izleyebilmeniz için. Benim mal varlığım eşime ait kooperatiften edindiğimiz Konya'da oturduğumuz bir evimiz var. Benim şahsıma ait bir bürom var. Avukat bürosu. Mülkiyeti bana ait. Bir arabamız var. 2007, 2008 model Passat bir aracımız var. Ve partide, parti çalışmalarında harcayabileceğimiz bir miktar paramız var. Eğer öğrenmek isterseniz onun miktarını da söylerim. Mal varlığımız budur. Bir yüzükle gelip dünyanın en zengin insanlarından biri olmak da vardır kaderde. Mal varlığıyla babasından kalmış, babasından kalmış, atasından kalmış bir yılın mal varlığıyla siyasete girip sıfırı tüketen siyasetçi de vardır. Cumhuriyet Halk Partili birçok siyasetçinin mal varlığını tükettiğini sizler tanığı olmuşsunuzdur. Geçmişte bunun birçok şeyi vardır, temsilcisi vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan insanlar siyaseti çıkarları için kullanmadıkları için, hatta mümkünse devletin kesesinden bir çay içmeme gayretinde oldukları için bunu her zaman alın aklıyla söyleriz. Bizden Bizden bir kişi Atatürk zamanında bir yolsuzluk yaptığında bir gemi olayında hemen istifası istenir, yargılanır ve cezasını görür. Şimdi bizim Kurtuluş Savaşı'ndan beri edindiğimiz bir ulusal ahlakımız var. Bu ahlakın sahipleri ve temsilcisi olarak karşınızdayız.